Lider Marka Ödülleri yarışmasında diğer bir finalistimiz ise mimarlık alanındaki bilgi ve deneyimini üretimde yansıtarak önemli projelere mobilya çözümleri sunan Massa Mobilya. Şirketin hikayesini gelin hep birlikte izleyelim.
İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan tesislerinde üretim gerçekleştiren şirket, seçkin projelere sunduğu profesyonel mobilya çözümleriyle çalışmalarını sürdürüyor.
iki bin beş yılında eşimle beraber dokuz Eylül Mimarlık Fakültesini bitirdik. Mimarlık Fakültesini bitirdikten sonra farklı firmalarda çalıştık. Sonra Ay Yıldız Mayo Bikin firmasının e, mağaza tasarım yarışmasına girdik ve birinci olduk. Bunları açarken şantiyelerdeki en büyük sorunumuz mobilyadaydı. Mobilyayı çözebilmek için iki bin on bir yılında dört kişilik bir kadroyla Massa Mobilya'yı kırdık. Ondan sonra on iki yıl boyunca çok hızlı bir şekilde çalışıp yeni dostlar edindik, eski dostlarımızı da kaybetmeden bugünkü halimize geldik. Biz mimar olduğumuz için farklı kollarda ilerliyoruz. Bunların yanında bir tasarım sürecimiz var. İki, belediye projelerini çizebiliyoruz. Üç, özel inşaatlar yapabiliyoruz. Laboratuvarlar yapabiliyoruz ve bunların hepsinin de ihtiyacı olan mobilyayı yapabiliyoruz. Çiğli'deyiz, Atatürk Organize Sanayi'deyiz. üç bin beş yüz metrekarelik yerimiz var. sekiz tane mimarımız, seksen beş tane de çalışan ekibimiz var. Tabii bunların yanında taşeronlarımız da oluyor ama sürekliliğe ve devamlılığa inanıyoruz.
Mimari tasarım ve danışmanlık hizmetleriyle de sektörde fark yaratan şirket, otel, restoran, kafe, ofis ve idari binaları gibi alanlarda da çözümler sunuyor.
Projeleri biz ilk önce belediye projelerinden ele alıyoruz. Ondan sonra renklerini, e, işleyiş şemalarına bakıyoruz ve ondan sonra uyumuna bakıyoruz. En iyi nasıl kullanılacağına bakıyoruz. Ona göre projelendiriyoruz. Sonra da uygulamaya geçiyoruz. Hep daha iyisini yapmaya, hep çıtayı bir üste taşımayı amaçladık. Bugün de onu amaçlıyoruz. Bazı projeler seri imalat projeleri oluyor. Hızlı bir şekilde tüketilebiliyor diyelim. Bir ayda beş yüz mutfak çıkartabiliyorsunuz. Ama bazıları özel projeler oluyor, büyük projeler oluyor. Ee, bir ayda yüz mutfak üretebiliyorsunuz. Esasında işin püf noktası bir, işimizi sevmek, özen göstermek ve takım arkadaşları. Şu anda İzmir'deki depremden kaynaklı çok fazla bir villa projesi var. Bu, bu aralar tahminen iki senedir pandemiyle beraber villalar çok değerli bir hale geldi ve insanlar villaları artık çok kaliteli hale getirmeye çalışıyorlar. Burada da bize başvuruyorlar. Şu anda çok fazla villa projemiz var.
İhracatlarımız oluyor. Bunlar Almanya, Fransa, Kenya. Çok fazla Ege bölgesi dışına çıkmak istemiyoruz çünkü bizim işimiz yerinde imalat olduğu için Ege bölgesi içerisinde çalışıyoruz. Biz başarıyı devam ettirmeyi, çıtayı hep en üste taşımayı düşünüyoruz. Ve bunu ben on yıl sonra da tekrar bunu yapacağım. Bundan önce yaptığım gibi şirketimizin uzun vadeli hedeflerinde esasında daha böyle sağlam bir yapıya kavuşmak, standart bir şekilde kaliteyi standartlaştırmaya çalışmak. Şu anda çünkü çok uğraşaraktan yapıyoruz bunları. Ee, hedeflerim e, hem büyümek ama orantılı bir şekilde büyümek, kontrolsüz büyümemek.